Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Çok hareketsiz gidiyoruz. Volatilitemiz iyice düştü ve şu an daralmaların arttığı bir evredeyiz. Ve bugün aslında önemli gelişmeler gelecek arkadaşlar. Önemli haberler var ve bununla birlikte artık volatilitenin artmasını da bekliyorum. Birazdan bu konulara değineceğiz. İsterseniz hemen analizlerimizle videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de dört saatlik grafiğe geçiş yapmak istiyorum. dört saatlik grafikte aslında öncelikle şu e, kazandığımız bir trend vardı burada arkadaşlar, çok güzel koruyorduk. Yine burada kaybettiğimiz zaman dirence dönüştü, sonrasında destek aldık ve kırdık, artık dirence doğru dönüştüğünü görebiliyoruz. Yani şu beyaz trendin artık bizlere direnç rolü üstlendiğini görebiliyoruz. Onun haricinde ise dün şunu ekledim arkadaşlar. Yani burada bir e, kısa bir minör bir trend olduğunu da söyleyebiliriz. Yani şuradaki üç noktanın birleşimiyle oluşan ve şu anda da Bitcoin'in bu iki arada bir derede olduğunu görüyoruz. Yani ne yapıyor? Yukarı trende doğru hareket ettiği zaman red yiyor. Aşağı trendten de şu anda destek almaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bitcoin'de kısa vade düşüşün devamı için burada yirmi iki bin dolarların altında bir kapanış aslında buradaki düşüşü devam ettirecektir. Ve bayrak hedefine doğru ilerleyebiliriz. Biliyorsunuz yirmi bin yedi yüz dolarda bayrağın geldiği seviyeler. Peki direnç olarak nereleri gösteriyor? Şu an üst banda baktığımız zaman aslında yirmi iki bin sekiz yüz dolarları bizlere gösteriyor. Yani aslında önemli bir direncin orada olduğunu söylüyor. Peki hemen bir E M A Ribbon'dan doğrulamaya çalışalım. Bunlar bizlere neler söylüyor? Bir de buradan anlamaya çalışalım. Burada da arkadaşlar yeşil banda doğru ilerlemişiz. Yeşil banttan red yediğimizi görebiliyoruz. Ve şu anda aslında bakın burada önemli direncin yine E M A Ribbon'ın trend noktalarına geldiğini görüyoruz. Ve burada bizlere şunu söylüyor. yirmi iki bin dokuz yüz dolar üstüne atarsan buradaki tüm ribbonları yeniden kazanırsın ve trendin üstüne oturabilirsin diyor. Önemli bir sinyal olur diyor. Fakat dediğim gibi bu aralıklar arkadaşlar geldiği takdirde bizlere direnç rolü üstlenmesi yüksek ihtimallerdir. Yeniden bu alana doğru bizleri gönderebilir. Düşüşlerin devamı için de dediğim gibi şu aşağıdan gelen trendin kırılması önemli olacaktır. yirmi iki bin dolarlar takip edilebilir. Onun haricinde Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı iyice daralmaya başladı. Yani zaten bunu altmış dakikalık grafiğe aldığımız zaman daralmanın şiddetini daha net görebilirsiniz. Ve dediğim gibi daralmalar bir patlamayla sonuçlanır. Ve bakalım bugün o patlamayı görebilecek miyiz? Önemli haberler gelecek. Birazdan zaten değineceğim. E, daralmaların arttığını tekrardan söylemek istiyorum. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman ise Ichimoku bulutu da bakın yine burada arkadaşlar yirmi üç bin dolarları bizlere söylüyor. Şu anda o da satta devam ediyor.
Burada kısa vadede yirmi iki bin yedi yüz yirmi iki bin sekiz yüzlerin trende doğru geldiğini görüyoruz. Fakat yirmi üç bin dolar kırılırsa bu da al yakacaktır. Burası da önemli olacaktır. Ardından E M A Ribbon'ı zaten konuştuk. V P V R açısından baktığımız zaman ise yine bu alanın artık arkadaşlar hacimli bir direnç alanı olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani ondan öncesinde ne diyorduk mesela burada arkadaşlar? Düşüş geldi, tam şu hacimli alanda bir destek aldık. Yani bu alanı güzelce kullandık. Fakat burayı kırdık. Artık yukarıya doğru baktığımız zaman bu hacimli alanlarda satıcıların daha fazla olması gerektiğini düşünmemiz gerekiyor. Ve o alanın da bakın başlangıç yeri yirmi iki bin sekiz yüzler. Yani hacimler buradan itibaren artmaya başlıyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ardından İs Stop'a baktığımız zaman bu da bakın yine trendin üstüne doğru gelmiş. yirmi iki bin sekiz yüzleri bizlere gösteriyor. Golden Dead Cross açısından burada da yine arkadaşlar bir dört saatlikte Dead Cross sinyalimiz geldi. Ve buradaki M A elli de yavaş yavaş trende doğru geliyor. Kingdicator açısından ise bu şu anda yirmi üç bin dolarları önemse diyor bizlere. Yani baktığımız zaman yirmi iki sekiz yüz yirmi üç bin aralığında birçok direncin bulunduğunu tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Henüz bir trend dönüşü göremiyoruz. Zaten yatayda giden bir hareket olduğunu da tekrardan söylemek istiyorum. Peki bir diğer grafiğimize geçiş yaptığımız zaman ne görüyoruz? Ee, aslında burada da arkadaşlar sat sinyalinin aktif olduğunu görmüştük ve bir saatlik grafikte şöyle yatay bir kanal da söz konusu. Bu yatay kanal da takip edilebilir scalp işlem almak isteyenler için. Bu da şu anda yirmi iki bin üç yüzleri bizlere gösteriyor. Yani yirmi iki bin üç yüz altı saatlik kapanışlar hareketi başlatacaktır şeklinde düşünebilirsiniz. Fakat daha geniş anlamda yirmi iki bin dolarların kırılması artık yavaş yavaş çözülmeyi arttıracaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Onun haricinde ise arkadaşlar Bitcoin'de sol omuz baş ve sağ omuz dediğimiz bir formasyon var. Yani Tobo formasyonu henüz e, onaylanmasa da tam istediğimiz seviyeye gelmese de hareket yönü devam ediyor. Bakın buradan itibaren devam ediyor. Peki bu formasyon çalışacaksa burada bize hangi tarihleri gösteriyor? Burada baktığımız zaman arkadaşlar sağ omuzu tamamlama günü ortalama Mart'ın sonlarına doğru gösteriyor. Ardından Nisan ve Mayıs aylarında daha güzel günlerin bizi bekleyebileceğini söyleyebiliriz. Yani burada Tobo tamamlanıp sonrasında Tobo'nun hedefine doğru gideceksek bu Nisan-Mayıs aylarını buldurabilir bizlere. Bakalım burayı da takip edeceğiz. Dediğim gibi sağ omuz henüz gelmedi ve sağ omuzun gelebileceği en güzel seviyelerde on dokuz bin beş yüz yirmi bin beş yüz dolarlar olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Onun haricinde hacimlere baktığımız zaman daha iyi anlayacaksınız hacimsiz bir piyasanın hakim olduğunu ve şu anda da şu alanda yine bir doldurulmamış vadeli boşluğumuz olduğunu biliyoruz.
on dokuz beş yüz yirmi dokuz yüz alanındaki vadeli boşluğunu bakalım doldurabilecek miyiz? Sonrasında haftalıkta henüz istediğimizi alamadığımızı biliyoruz ve haftalıkta gelen al sinyallerinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Yani bizlere bir atak yaşatıyor. Mini bir rally yaşayacaksak dahi burada arkadaşlar bir al sinyali görmemiz gerekiyor. O mini rally'nin yani otuz kırk K seviyelerinin gelmesi için burada bir al sinyaline ihtiyacımız olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Ardından M A C D tarafında biraz daha momentumun eridiğini görüyoruz. Yani beyaz momentumda devam ediyoruz. beş gün on yedi saat var. Burada beyazda gitmemiz, e, çok da önemli olmayacaktır. Ama kırmızıya doğru geçersek, yani burada geldiği gibi bir sat sinyali gelirse bu sıkıntıyı başlatacaktır. E, şu an bunu da takip ediyoruz. D X Y tarafına baktığımız zaman ise D X Y'de geri çekilmeler devam ediyor. E, fakat Bitcoin henüz bundan faydalanamıyor arkadaşlar. Hemen bir dört saatlik grafiğine de bir bakarsak D X Y tarafında aslında şu anda destekte tutunmaya çalışıyor. Mesela burada da iğne atmıştı bu mor banda ve geri dönüş yaşamıştı. Bakalım burada yüz dört altında dört saatlik kapanışlar, e, D X Y'yi biraz daha sıkıntıya sokacaktır. Bakalım direnç olarak da yüz altı seviyesini tekrardan söylemek istiyorum. Ardından arkadaşlar likidasyon durumuna baktığımız zaman ise likidasyonların iyice düştüğünü söyleyebiliriz. Yani market iki tarafı da temizliyor ama küçük küçük on altı milyon dolar short, on üç milyon dolar long vardı. Ardından düne baktığımız zaman on milyon dolar short, yirmi milyon dolar da long likidasyonu var. Ve şu anda ise bir milyon dolar long, beş milyon dolar short'un içeriye alındığını görüyoruz. Bakalım ben bugün likidasyon oranlarında da artış göreceğimizi düşünüyorum, hacimlerin artmasıyla birlikte. Yine aynı zamanda içeride kimler var derseniz de açıkçası dün biraz shortlar üstündü arkadaşlar. Shortların üstün olduğunu görüyordunuz. Sonrasında geceyi longlar üstün kapatmış. Şu anda ise çok minik bir short üstünlüğü var. Yani aslında piyasada, e, kararsızlık var. İnsanlar belirli bir yön bulmak için bir seviye beklediklerini söyleyebiliriz. Yani hangi seviyeleri bekliyor olabilirler? Burada long açmak isteyenler yirmi iki bin dolarlara doğru bir geri çekilme, short açmak isteyenler de yirmi iki bin sekiz yüz yirmi üç bin dolarlara doğru bir hareket bekledikten sonra işlem almayı tercih edebilirler. Ve zaten burada da, e, bunu görüyoruz. Yani insanlar kararsız ve şu anda pek bir üstünlük yok. Peki burada baktığımız zaman aslında Fed tarafında arkadaşlar Jerome Powell'ın konuşmaları gelecek. Bugün ayın yedisi ve sekizinde olarak gösteriyor. Ee, akşam saat altıda arkadaşlar hem bugün hem de yarın Powell konuşmalar yapacak. Bakalım piyasayı nasıl etkileyecek, bunlar da önemli olacaktır. Ardından ayın onunda aslında baktığımız zaman tarım dışı istihdam verileri gelecek. Ve bu da yine doğrudan arkadaşlar Fed tarafını etkileyecektir. Ekonomik durum olaraktan, enflasyon, e, durumu olaraktan, rezesyon tehlikesi olaraktan birçok etkisi bulunacaktır. Ve ayın on dördünde de Şubat ayına ait A B D tarafında enflasyon oranı açıklanacak arkadaşlar. altı nokta beşten altı nokta dörde bir düşüş olmuştu ve henüz hala fikir birliği dahi oluşamadı. Yani gelen veriler aslında enflasyonu biraz yükseltecek şeklinde gö- görülebilir. Yani C P I verileri olsun, farklı veriler olsun. Ama burada arkadaşlar henüz beklentilerin oluşmaması biraz sıkıntı. Bakalım burada A B D tarafında beklentiler neyi gösterecek ve A B D tarafı enflasyonu istenilen seviyeye indirebilecekler mi? Biliyorsunuz uzun vade hedefleri yüzde iki arkadaşlar ve yüzde ikiden hala ne kadar uzak olduklarını da net bir şekilde görebiliyoruz. Peki burada gelen olaylara rağmen şu anda enflasyon oranı vesaire C P I verileri olsun, konuşmalar olsun, şu anda gördüğümüz yapı bize şunu söylüyor. elli baz puan ihtimali yüzde yirmi yediye yükseldi. Yani beklentiler bu şekilde. yirmi beş baz puan ihtimali ise yüzde yetmiş iki arkadaşlar. Peki bunu ne değiştirecektir? Aslında gelecek olan konuşmalar. Bugün dediğim gibi konuşma var. Ardından burada yine tarım dışı istihdam verileri var. Ayın onunda gelecek, üç gün sonra hemen. Sonrasında ayın on dördünde de zaten Şubat ayına ait olan enflasyon verisi gelecek. En yüksek etkileme oranına sahip olan veri bu olacaktır. Bakalım buraları kademe kademe takip edeceğiz. Önemli bir konuşma vesaire gelirse Twitter üzerinden zaten paylaşırım. Bu şekilde sizlerle birlikte takip etmeye çalışacağız. Ardından M V R ve Z-Score'a bakalım arkadaşlar. Z-Score aslında yeşil alanlara geldiği zaman uzun vadeli toplama konumlarını veriyordu bizlere, hatırlayacaksınız. Ve şu anda yeşil alandan uzaklaşmıştık aslında ve tekrardan bir yönelme yapmıştık. Şu anda yatayda gidiyor. Bakalım bu yeşil alana tekrardan gelecek miyiz? Yeşil alanın seviyeleri nereler olur derseniz yüksek ihtimal yirmi K, yirmi bir K seviyelerinden itibaren burada arkadaşlar yeşil alana doğru bir giriş yapmış oluruz diye düşünüyorum. Ardından bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman hafif bir eğim var, bakın görebiliyorsunuz. Bize bu yeterli olur mu derseniz kesinlikle şu an için yeterli değil. Yani bizim görmek istediğimiz şey şu arkadaşlar, pik alımları. Yani bunu devam ettirirlerse, balinalar artık alımlarını daha da güçlendirirlerse bu çok daha güzel bir tablo olacaktır. Burayı yakından takip ediyoruz. Bakalım o istediğimiz yüklü alımlar balinalar tarafında gelecek mi? Çünkü biliyorsunuz bakın buralardan itibaren hep satış yapmışlardı. yirmi dört yirmi beş binlerden itibaren şu an hafif bir alım var. Bunu daha da yukarıya taşımamız gerekiyor. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda piyasa nötr durumda ilerliyor. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.